Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, yeryüzünün karanlığında hakikatin nurunu arayanlara selam olsun. Bugün yine Kur'an'ın derinliklerinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Yüreğimizde titreyen bir saygıyla Tekvir suresinin on altı ila yirminci ayetlerini birlikte okuyacak, anlamaya ve hissetmeye çalışacağız. Bu ayetlerde Allahu Teala geceyi, sabahı ve Cebrail aleyhisselamı şahit göstererek Kur'an'ın kaynağını ve yüceliğini anlatıyor. Hazırsanız sonsuz hakikate açılan bu kapının eşiğinde birlikte duralım. Ayet: وَالْلَيْلِ اِذَا عَسْعَسَ. Karanlığı çöken geceye andolsun. Bu ayette Allahu Teala gecenin bastırmasına veya dağılmasına yemin ediyor. Arapçada es kelimesi çok ilginçtir. Hem gecenin gelişini hem de geri çekilişini ifade eder. Yani bu kelime gece vaktiyle ilgili iki zıt hali de kapsar. bir. Gecenin karanlığının çöktüğü an. iki. Gecenin sona erip sabaha yerini bıraktığı an. Bu iki halde insan için derin anlamlar barındırır. Gece düşünmenin, tefekkürün, iç muhasebenin vaktidir. Aynı zamanda gafletin, günahın ve sapmanın da vakti olabilir. Allah bu iki hale de yemin ederek bize geceyle gelen kudretini hatırlatıyor. Gecenin gelişi de gidişi de Allah'ın kudretiyle olur. Ve her gecenin sonunda mutlaka bir sabah vardır. on yedinci ayet. O subhi izâ teneffes. Ve sabaha soluklandığında andolsun. Sabah nefes alır mı? Kur'an burada edebi bir mucize sergiliyor. Sabahı canlı bir varlık gibi gösteriyor. Soluklanan sabah. Düşünün, karanlık bir gecenin ardından yavaşça aydınlık yayılır. Gökyüzü kızarır, kuşlar öter, bir canlılık başlar. Adeta sabah, gecenin ardından derin bir nefes alır ve hayat yeniden başlar.
Bu ayet bir umut mesajıdır. Ne kadar karanlık olursa olsun Allah sabahı getirir. Bu sadece fiziksel bir sabah değil, aynı zamanda kalbi kararmış insanın da uyanış sabahıdır. Her tövbe bir sabah gibidir. Her pişmanlık gecenin ardından gelen bir aydınlıktır. on sekizinci ayet. İnnehu lekavlu rasulin kerim. Şüphesiz bu çok değerli bir elçinin sözüdür. Bu ayette bahsedilen elçi Cebrail aleyhisselamdır. Yani Kur'an Allah'tan gelen ve Cebrail vasıtasıyla peygamberimize indirilen bir vahiydir. Kerim, yani şerefli, üstün, güvenilir bir elçidir o. Ona verilen görev sıradan değildir. Arşın sahibi olan Allah'tan aldığı mesajı eksiksiz ve bozulmadan peygamberimize ulaştırır. Bu ayet aynı zamanda Kur'an'ın asla bir beşer sözü olmadığını vurgular. Mekkeli müşrikler Kur'an'ın uydurma olduğunu söylüyorlardı. Bu ayet o iddiaları reddediyor. Bu kitap, kerim bir elçinin getirdiği ilahi bir sözdür. on dokuzuncu ayet. Zî kuvvetin inde zil arşi mekin. O, elçi, arşın sahibinin katında güçlüdür, üstün makam sahibidir. Burada Cebrail aleyhisselamın konumu tarif edilir. Allah'ın arşının yanında yüce mevkide bir elçidir. O sadece bir haberci değil, aynı zamanda ilahi düzenin en güvenilir memurudur. Cebrail aleyhisselamın güçlü olması bize şu mesajı verir. Kur'an zayıf bir kaynaktan gelmedi. O arşın sahibinden gelen sarsılmaz bir hakikattir. Cebrail aleyhisselam Allah'ın katında sağlam bir yerdedir. Bu da onun getirdiği mesajı koruyacağını, değiştirmeyeceğini ve eksiksiz ileteceğini gösteren bir delildir. yirminci ayet. Muta'in themme emin. Orada, yani gökte itaat edilen ve güvenilir olandır. Cebrail sadece Allah'ın değil, gökteki diğer meleklerin de itaat ettiği bir lider gibidir. Emin, yani güvenilirdir. Ona verilen görevleri kusursuz yerine getirir. Ne bir harf ekler ne de çıkarır. O Allah'ın sözünü alır, hiçbir değişikliğe uğratmadan peygamberimize ulaştırır. Bu, vahyin güvenilirliğini kanıtlayan bir delildir. Kur'an, doğruluğunda ve aktarılışında zerre kadar şüphe taşımayan bir ilahi mesajdır.
Ey kalbi Kur'an'la uyanan güzel insan! Gecenin karanlığında bile Allah'ın kudreti vardır. Sabahın soluklanışı gibi hayatına yeniden nefes aldıran ayetler vardır. Ve unutma, bu kitap Allah'tan gelen bir ışıktır. Onu taşıyan en güvenilir elçidir. Ve sana ulaştırılan bu hakikat bir hayat kurtarma çağrısıdır. Her karanlık sabaha gebe, her düşüş bir kalkışa hazır. Yeter ki sen Kur'an'ın çağrısına kulak ver. Yeter ki sen gecenin ardından sabahı beklemeyi bil. Rabbim bizi Kur'an'la dirilen, onunla yaşayan, onunla ölen kullarından eylesin. Amin. Kanalımıza abone ol, videoyu beğen, yorum yap ve bir kişiye bile ulaştırarak sadakayı cariye zincirine sen de katıl. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.